Bunu.
Bunu al bunu.
Ne yapacaksınız bugün kızım?
Resim yapacağız.
Buraya.
Boya mı yapacaksınız?
Evet.
Evet, ver açayım.
Hadi yapın bakalım.
Evet.
Bunu buraya koyalım. Hadi devam edelim.
Berra, ne yapacaksın babacığım?
Buraya.
Ne boyayacaksın sen? Yeni boyalarımızla mı yapacağız bugün?
Evet.
Bu ne?
İçinden bir tane açacak çıkmıştı.
Buraya.
Hangi renk kızım o? Mor.
Mor.
Heh, aferin sana. O mavi.
Mor.
Heh, aferin.
Ne çizelim?
Bu.
Ben bir tane ormanlık gibi bir şey çizdim.
O da koyu mavi.
Bay.
Heh.
Kapalı mavi yani. Öyle bir şey de ben kapalı mavi.
Bu.
Kahverengi.
Evet.
Kahve
B.
rengi.
Evet.
Hı, tamam.
Ben ormanlık gibi bir şey çizeceğim.
Baba bak gitti.
İlk olarak dağları çiziyorum.
Ne olmuş kızım o?
Gitti.
Kırılmış mı?
Baba bak.
Hı hı.
Gitti.
Açacağınız yok mu?
Evet. Ama şimdi dağılır içinde. Şey yok.
Haznesi olanla mı yapacaksın babacığım?
Hı hı.
Anlıyor.
Ne yok?
Bunu.
Niye kırdın onu kız?
Ne?
Niye kırdın? <laughs>
Ben böyle gittim.
Böyle korktum
Ha. Çok güzelmiş.
Çok açacak. <laughs> Ver açalım.
Hı hı, kırıldı.
Açacağı kırıldı. Açacak kendi ortadan pek şey olmuyor. Açacak.
<laughs> Kırdı, açacağı kırdı. Berra sen boyamaya başlasana babacığım.
O da var.
Ne var?
Bu.
Onunla yap.
Onunla yapma kızım, onun haznesi yok babacığım.
Onun çöpünü bunun içindekine dökeceğim. Onu alayım mı? Ver Bera. Bir de bunlar bastırınca kırıyor sadece. Bastırmadan çiziyoruz zaten biz. Yani kırılmamalı önlem çok iyi.
Hmm. Berra sen ne çizeceksin babacığım?
Ne bu?
Hayır beraber.
Berra sen ne çizeceksin babacığım?
Ne?
Yılan mı? Aa, niye? Aa!
Ve
Tamam.
bu ben
Başka bir şey çizmeyecek misin babacığım?
diyor.
Sadece yılan mı çizeceksin sen? Ne çizeceksin başka?
Bak. Bak.
Hı, abla güzelce yapmış. Babacığım açacak onu açmaya çalışmaktan hiçbir şey yapamadın daha, farkında mısın?
Dağ yap. Bir ormanlık gibi bir şey yapacağım. Dağını yapacağım ilk olarak. Hayır Berra açık hepsi. Şimdi Allah. Hep okulda yapıyordum bunu, yine yapacağım resmi.
Neymiş o okulda yaptığın sürekli?
Dağları çiziyorum. Sonra güzel bir ev çiziyorum. Bahçesi oluyor. Ama tabii ormanlık olduğu için belki hayvanlar falan bile hayvanları da var. Kaçar diye. Şöyle çitleri de var. İçine koyunlar falan var.
Tamam, yap bakalım. Kızım açacağı alsana kardeşinin elinden, bak ne yapıyor.
O açık yere açık.
Hadi yapın bakalım, sizi bekliyoruz. Ne yapacaksanız görelim. Kim geliyor? Kim geliyor? Askerler, askerler. Şşt, ufaklık, ne yapıyorsun kız? Ha? Babacı.
Bu diyor. Bu diyor.
Boyaya mı geliyor? Erva. Sen de boya mı yapacaksın kızım? Verme, verme. Hayır babacığım, olmaz. Berra alır mısın onu babacığım?
Ay, that's
Ha. Geç yerine.
Bebe hasta.
Evet, bebe hasta oluyor.
Bebe hasta.
Tamam, sen boyanı yapsana kızım. Sen niye çizmiyorsun? Berra.
Bebe hasta. Hasta diyor.
Kardeşine oyuncak versene babacığım. Erva.
Ma.
Kardeşine oyuncak ver, oynasın. Dolaptan ver kızım, dolaptan ver.
Ne?
Buradan da kızım, dolaptan vereceksin. Ha. Geliyor, geliyor. Geliyor.
Baba.
Hı.
Bu bebe.
Ah. Aa, düştü.
Bebe ben.
Tamam, aç bakalım.
Bak.
Aa, tamam.
Hayır bebek.
Bırak, bırak oynasın babacığım. Geç sen boyanı yap, bitir hadi.
Ben bu.
Hayır, başka verme, yeter babacığım onlar. Berra, yeter onlar babacığım ya. Niye? Oo, çok oyuncak veriyorsun ama. Hop hop. Yeter babacığım, yeter. Babacığım yeter. Babacığım yeter. Babacığım yeter. Berra.
Ben bu.
Tamam, sen onu al. Tamam. Ebrar Hanım, siz boya yapıyorsunuz ama Berra Hanım kaçtı.
Çorabını çıkardı.
Niye çıkartıyorsun çocuğun çoraplarını kız? Berra! Bırak.
Bu iyi oldu.
İyi mi oldu?
Evet.
Tamam, onları kirliye at, çöpe at, git, git kirlilere at onu. Berra. Neredesin kız? Hı. Attın mı?
Evet.
Hani yeni çoraplar? Oo. Ebrar, onun içinde küçük oyuncak var mı kızım? Bir bakar mısın? Bir bak, küçük oyuncak varsa al onu, kardeşin ağzına atmasın. Berra. Berra. O kutuları yerine koy kızım. Oyuncak kutularını yerine koyar mısın? Berra. Berra. Babacığım, oyuncak kutularını yerine koymazsan bütün oyuncaklarını kaldıracağım şimdi. Berra. Oyuncak kutularını yerine koymazsan oyuncakları kaldırıyorum.
Baba baba.
Hayır. Oyuncak kutularını yerine koyacak mısın? Bana bakar mısın? Tamam Ebrar, oyuncakları kaldırıyoruz kızım. Kaldır kızım oyuncakların hepsini. Berra kutuları yerine koymazsa oyuncakları kaldırıyoruz. Kutuları yerine koyacak mısın Berra?
Zaten birazını toplarım, çok mu? Alayım birazını.
Berra. Koyacak mısın kutularını yerine?
Evet.
Hayır mı? Tamam. Berra. Berra oyuncaklarla oynamıyor. Kaldır oyuncakların hepsini. Kaldır kaldır kaldır. Kutuları yerine koyarsa oynayabilir. Hayır, o hepsini vereceksin. Onu da vereceksin. Kutuları yerine koymuyorsun, oynayamazsın. Hep ablaya eziyet, hep ablaya eziyet.
Ne oldu Berra? İki tane kutuyu yerine koymak derdine oyuncaklarla oynamaktan vazgeçtin yani babacığım, öyle mi? Vallahi tebrik ediyorum seni.
Hadi.
Ne var?
Hadi.
Sana etek de vermeyeceğim daha.
Ve.
Kutuları yerine koy. Koymuyor musun? Etek de yok. Tamam, birazı kalsın kızım, kardeşin oynasın.
Onları kaldım. Sadece yemek eşyalarını aldım.
Tamam, onu kaldır. Ne oldu? Ne o?
Böyle. Tamam, diğerleri.
Aa, çok güzelmiş ama onun havası mı sönmüş kızım? Erva. Babacığım. Yaramaz ablan nerede senin yaramaz ablan? Babacığım niye alıyorsun kardeşinin önünden?
Ayak nerede?
Ne nerede? Balık. Ne yaptın sen balıkları? Yedin mi yoksa? Ne oldu ya balıklara? Saniye o. Ama saramamışsın. Bozmuşsun onu. Niye bozdun? Niye bozdun? Kim bozdu onu?
Abası.
Abası. Sen bozmuşsun öyle diyor. Sen bozdun babacığım. Kim bozdu? Ne oldu kızım? Karadeniz'de gemiler mi battı yoruldun? Ha? Biraz dinç ol da. Evet. Sizi dinliyoruz Berra Hanım. Böyle olmaz ki ama. Ne boya yapıyorsun ne oyuncaklara düzgün oynuyorsun. Kardeşini oynatmıyorsun. Aç. Pst, pst. <laughs> Aferin sana. Hayır hayır. Ağzını onu çevirme kızım. Acır onun ağzı.
Ay, ay,
Sen doktor mu oldun? Psst. <laughs> Başka?
Aşağı.
<coughs>
Nerede?
Ne o?
Nerede?
Bende mi?
Evet.
Hayır, ben hasta değilim. Sensin hasta.
Hemen
Hayır, onları alır mısın oradan kızım? Niye oraya koyuyorsun babacığım onları?
ben aç.
Bas. Heh, bas. Pst, pst, pst. Tamam.
Bak.
Heh, gördüm. Tamam gördüm. Evet, aferin sana. Onları şeyden al kızım, çekmeceden al.
Benim boyam bitti. Sadece boyayacağım şimdi renklerini.
Mine boya.
Göstereyim mi?
Mine boya bitiyor.
Sen yapmadın ki bitsin. Oyuncakları sakladı yine Berra Hanım buraya. Alalım onları oradan ki daha sonra oynamak için sıkıntı yaşamasınlar. Niye saklıyorsun kız onları oraya? <laughs> Şş, sakin ol. Babacım.
Baba bu.
Erva.
Hayır beraber. Koy buraya beraber. Tamam mı? Hayır yapma.
Berra da geliyor, Erva da geliyor.
Berra yapma, koy buraya.
Ebrar, Berra, Erva. Sonra da inşallah Serra.
Vurma. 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 Vurma.
Dışarıya koyabilirsin kızım. Kapıyı kapatabilirsin üstüne. Öyle yok. Vuruyorsa çıkacak. Düzgün şekilde boyanı yap kızım lütfen. Hadi oraya bir tane ay çiz. Ay. Biliyor musun sen ay çizmeyi Berra?
5.
5.
5.
Sen kaç yaşındasın?
Ben onu öğrettim de unuttu herhalde.
Biliyor, ben geçen gün sordum. Gösterdi.
Bana Berra kaç yaşındasın?
Berra. Berra.
5.
3. 3.
Göster. 3. Tamam yaptı.
Heh, aferin sana.
Anne dik bu da.
Sen ne diye karışıyorsun ne? Bak işine sen. Üçkağıtçılar. <laughs> Sendin.
Dik.
Nereye geliyorsun yine? Var bir derdi bunun.
Ne?
Yine mi yapacaksın anneye?
Anne orada bir şey.
Şş kız. Rahat bırak. <laughs>
Evde kavga çıktı. <laughs> Anne sesi geliyor.
Erva. Bitti mi?
Daha var, daha bitmedi. Hayır. Ya tamam iyi. Yapıyorum. Daha tam bitmedi.
Tamam.
Boyuyorum, renklendiriyorum.
Ervam. Ne oldu? Aa. Ne oldu? Kız sen gömleğini ters mi giydin? Ha?
Hı?
Gömleğini ters mi giydin sen?
Evet.
Kim giydirdi onu sana?
Ama dedi.
Yanlış giydirmiş.
Öğretmenlerimiz giydirdi. Ters olmuş herhalde. Tarzı diye de olabilir.
Tarz olarak belki de öyle kabul etmiş olabilirler.
İçinde çöp var Berra abla.
Ne?
Çöp var içinde, çöp.
O
Çok mu yedin? Karnın mı ağrıyor?
Evet.
Doktora götüreyim mi? Doktor ne yapsın? Öhü yapsın. Başka? Cısta yapsın mı?
İğne yapsın mı?
Yapsın.
Evet, yine.
İğne mi yapsın?
Evet.
Sen iğne seviyor musun?
Evet.
İğne sevilir mi kız?
Evet.
Cız.
Evet.
İlaç versin sana, ilaç.
Evet.
İlacı çok seviyorum.
İlacı seviyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Anne.
Erva.
Şimdi ben çimenlerimi de boyadım.
Bebe hastaydı.
Dağlarımı boyuyorum.
Bebek hasta olursa götürürüm doktora, tamam mı?
Ben de dedim.
Tamam. Bebekle beraber seni götüreceğim, tamam mı kızım?
Ha.
Hadi boyanı bitir ama. Bak Erva ağlıyor yoksa. Erva. Ver Erva'ya Berra. Erva'ya ver, Erva boyasın. Nereye kaçtı kızım? Ne yaptın?
Sıktı, öptü, gitti.
Sıktı. Bak bak.
Hayır bak, bunu sıktı. Kafasını buradan tuttu. Yanağından getirdi kafasından öptü.
Neyse. Ablasıdır da öper, sever. Arada döver.
Dövmezse olmuyor. Olmaz bence.
Baba dur çok.
Ne?
Bu çok.
Hayır. Olmaz.
Diyor.
Olmaz. Ama böyle yaparsan çıkartmayız.
Şimdi beyazla boyuyorum.
Aa, sen çok güzelsin ya. Tamam bekle, dön. Dön. Dön, düğmelerini çıkartalım babacığım.
Sadece düzeltmek sadece.
Niye bağırıyorsun kız? Çıkmadı mı? Atma. Sen ne kadar pis bir çocuksun ya. Bitmedi mi kızım artık boyaman?
Biraz.
Berra. Neredesin sen kızım? Tamam, yap hadi. Ha baba. Ha? Evet.
Daha bitmedi.
Senin resminin bitmesini bekliyoruz. Gülüm. Berra'ya bakar mısın? Ha ha. Evet, adım atacak inşallah. Hadi kızım. Aferin babası. Hadi babacığım bir tane daha. Hadi bir tane daha babacığım.
Tabii ikiydi.
Bir tane attı, şu an dengede durdu. Hadi, evet, evet, hadi, hadi be. Neyse. Bir tane de bir tanedir.
Rekor şu an 3.
3 attı mı?
Ay 2 işte.
Hı.
2 at. Yapa yapa öğrenecek. Zaten bir düşe düşe diyor da o düşmeye çok dikkat ediyor. Tam düşmüyor.
Evet. Ha babası. Gel. Kalk bakalım. Ha, kalk. Kalk. Nereye gidiyorsun? Oyna sanat. Ebrar Hanım, bitirdiniz mi bari?
Az kaldı ya.
Ha babam. Evet, boyamanın son rötuşlarını yapıyoruz artık. Daha ne kadar yapacaksın zaten? Dünyayı boyadın.
Kağıdı boyarım belki daha iyi. Kağıdı boyarım.
Oo, ne oldu? Kime bağırıyorsun sen?
Aynada kendine bakmayı çok seviyor.
Hmm.
Burayı da şöyle yaparsak. Bakayım bitti mi? Bitti.
Göster bakalım.
Tamam.
Evet, çok güzel bir fotoğraf resim karemiz var.
Şimdi de anlatayım.
Anlat bakalım.
Şunlar da güneş.
Tamam. Evet.
Burada da ağaçlar var. Bazı ağaçlar çizdim.
Evet. Yeşilliği seviyoruz.
Burada da göl var.
O dağın içerisinden güzel bir göl.
Evet.
Üzerinden geçen bir tane köprümüz var.
Köprü.
Ve koyunlarımız mı var bizim?
Köprüyü boyama. Evet ve evin bahçesindeki koyunlar çizdim.
Süt veren mi, süt vermeyen mi?
Süs veren.
Teşekkür ediyoruz bugünlük Berra Ebrar Hanım.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.